Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin yeni dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni görüntüler getirdim. Herkes dizinin ikinci bölümünü büyük bir sabırsızlıkla bekliyor. Yalı Çapkını ilk bölümden izleyicinin gönlünde taht kurmayı becerdi. İşte sizler için cuma akşamlarına damga vuracak muhteşem bir dizi daha geliyor. Biraz sonra sizler için dizimizin ikinci bölüm özetini de paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.